Herkese merhaba. Bugün masaya yatıracağımız konu gerçekten çok önemli. 50 yaş üstü çalışanlar, yani o tecrübeli kadro var ya, onlara gerçekten neyin yardımcı olduğunu hiç düşündünüz mü? Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Bakın, her şey bu rakamla başlıyor. 40 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Avrupa Birliği'nde şu an çalışan 55 yaş üstü insan sayısı bu. Hani 2010'da bu rakam neydi biliyor musunuz? Sadece 23,8 milyon. Yani neredeyse ikiye katlanmış. Bu da bize neyi gösteriyor? İş gücümüz tecrübe açısından hiç olmadığı kadar zenginleşiyor.
Peki tamam, bu harika bir şey ama asıl soru şu: bu muazzam deneyimin, bu birikimin heba olup gitmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Yani bu tecrübeli insanların hem iş hayatında kalmasını hem de keyifle çalışmasını nasıl sağlayacağız? İşte bugünkü konumuz tam da bu.
Önce şu yeni gerçeği bir kabul edelim. İş piyasası, evet, bildiğiniz yaşlanıyor. Bu da beraberinde bir sürü yeni durumu, hatta zorluğu getiriyor. Peki ne demek bu iş piyasası yaşlanıyor lafı? Gelin bu yeni tabloya şöyle bir yakından bakalım. Şimdi 50 yaş üstü çalışanların durumuna baktığımızda karşımıza iki farklı resim çıkıyor. İyi haber şu ki 55-64 yaş grubunun iş hayatına katılımı 2010'dan beri tam %20 artmış. Harika. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Bu insanlar işsiz kaldıklarında gençlere göre çok daha uzun süre iş aramak zorunda kalıyorlar. Tam %13,5 daha uzun. İşte bu yüzden şu son madde çok kritik. Çalışmak, yaşlılıkta yoksulluğa karşı en sağlam kalkan.
Peki bu durumu düzeltmek için elimizdeki en güçlü kozlar, en etkili yöntemler neler? Yani hangi adımlar atılırsa gerçekten bir şeyler değişir? Neyse ki elimiz boş değil. Tam 40 tane Avrupa araştırması bu konuyu incelemiş ve sonuçlar çok net. Bazı şeyler diğerlerinden kat kat daha fazla işe yarıyor.
İşte geliyor. En etkili 3 strateji. Zirvede, yani bir numarada emeklilik sistemlerinin elden geçirilmesi var. İkinci sırada iş arayan kişilere özel birebir destek sunmak. Üçüncü olarak da şirketlerin kendi iç yapılarında yapacakları değişiklikler geliyor. Bu grafik her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, bakın çubukların yüksekliğine, en tepede ne var? Emeklilik reformları. Yani büyük resmi değiştiren, genel kuralları düzenleyen adımlar, insanları iş hayatında tutmak için açık ara en etkili yöntem. Diğerleri de tabii ki önemli ama asıl oyun değiştirici bu.
Hemen somut bir örnek vereyim, daha net anlaşılsın. Avusturya ve Finlandiya ne yapmış biliyor musunuz? Erken emeklilik yaşını yükseltmişler, yani biraz daha çalışın demişler. Peki sonuç ne olmuş? 50 yaş üstü çalışanların işe girme oranı bir anda %9'dan %12'ye kadar fırlamış. İşte doğru bir reformun gücü bu kadar net görülebiliyor.
Tamam, büyük yasal düzenlemeler cepte. Ama resmin tamamı bu değil. Şimdi biraz daha yakına gelelim, sahaya inelim. Yani doğrudan insana dokunan, birebir yapılan yardımlara bakalım. Gerçek hayatta pratik olarak ne işe yarıyor?
İşte bu karşılaştırma çok ilginç. Sol tarafta işe yarayanlar, sağda ise pek de işe yaramayanlar var. Birebir koçluk, esnek çalışma saatleri, yeni beceriler için eğitim gibi kişiye özel dokunuşlar, bunlar çok etkili. Ama öte yandan al sana maaş desteği demek ya da devletin doğrudan iş kurması gibi genel yaklaşımlar o kadar da verimli değil. Neden peki? Çünkü ilki doğrudan o kişinin ihtiyacına, yeteneğine odaklanıyor. Terzi işi gibi yani.
Bu bulgu az önce söylediğim şeyi kanıtlıyor. Bakın ne diyor? Bir danışman iş arayan tecrübeli bir kişiyle birebir ilgilenip onun adına şirketlerle konuştuğunda ne oluyor biliyor musunuz? İşe yerleştirme oranı %25'e çıkıyor. Yani bu ne demek? Uzun süredir işsiz olan her 4 kişiden biri bu kişisel destek sayesinde yeniden iş hayatına dönebiliyor. Müthiş bir oran.
Peki araştırmacılar en çok nereye bakmış? Bu grafik bize onu gösteriyor. İncelenen 40 araştırmanın neredeyse yarısından fazlası, tam 24 tanesi emeklilik sistemlerine odaklanmış. Bu da bize bir şeyi tekrar hatırlatıyor. En büyük etkiyi yaratması beklenen yer burası.
Ama durun, burada çok ama çok önemli bir ama var. Tek bir çözüm herkese uyar diye bir şey yok. Bir yerde müthiş sonuçlar veren bir fikri alıp başka bir yere kopyala yapıştır yapamazsınız. Neden mi? Çünkü bu neredeyse hiçbir zaman işe yaramaz. Size bunun çok çarpıcı bir örneğini anlatacağım şimdi.
İşte o örnek. Finlandiya'da harikalar yaratan bir programı alıp Slovenya'da denemişler. Sonuç tam bir fiyasko. Neredeyse hiçbir işe yaramamış. Peki ama neden? Bir yerde çalışan bir şey başka bir yerde neden patlar?
Cevabı basit aslında. Çünkü her ülkenin kendine has bir yapısı var. Ekonomik durumu farklı, insanların emekliliğe bakışı farklı, yasaları, kurumları bambaşka. Siz bir planı alıp o ülkenin bu kendine özgü şartlarına göre ayarlamadan, yani bir bütün olarak düşünmeden sadece kopyalarsanız sonuç hüsran olur tabii.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra ne sonuç çıkarıyoruz? Elimizde ne kaldı? Gelin şöyle bir toparlayalım ve en önemli noktaların altını çizelim.
İşte size kazandıran formül. İşin sırrı bu. İki şeyi aynı anda yapmanız gerekiyor. Bir yandan insanların daha uzun çalışmasını mantıklı ve cazip hale getirecek büyük genel reformlar yapacaksınız ama aynı zamanda hem bireylere hem de şirketlere bu yeni duruma alışmaları için kişiye özel pratik destekler vereceksiniz. Bu ikisi bir araya gelmeden tam başarı olmuyor. Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Evet, çalışma dünyamız yaşlanıyor ama bu bir sorun değil, aksine içinde inanılmaz bir fırsat barındırıyor. Asıl mesele şu, biz bu paha biçilmez tecrübe hazinesini kullanmak için gerekenleri yapıyor muyuz yoksa bu fırsatı kaçırıyor muyuz? Gerçekten üzerinde düşünmeye değer.